Tamam, gel şimdi.
Başladık.
Konuşabilirsin bu arada, gel bir şeyler söyle.
Çok güzel gidiyorsun Kerem. Evet.
Sağ ayak niye o kadar yamuk gidiyor?
Evet. Kerem, bir sağ ayağına bakabilir misin? Evet. Hadi bir sonraki adımda onu düzeltmeni istiyorum. Önce arkadaki ayağını da at.
Aferin.
Aferin sana. Evet. Evet, gövdeyi dikle. Dimdik ol. Çok güzel. Sağ ayağını düzelt, o kadar yanatma. Çok güzel. Dikle, dikle gövdeyi. Evet. Evet. Tamam. Şimdi bir gövdemizi dikleyelim. Geri geri yürüyeceğiz. Ayaklarımızı düzeltelim. Evet. Başlayalım şimdi geri yürümeye. Hı. Gövdemizi dimdik yapalım. Çok güzel. Gövdemizi dimdik yapalım Kerem. Harika gidiyorsun Kerem. Devam edelim. Bırakmıyoruz. Çekiyoruz kolumuzda kendimizi. Çok güzel. Önce gövdeni dikle. Şimdi geriye doğru adım at. Dikle kendini. Evet. Hadi bakalım. Çok güzel, dizimizi kırarak çekiyoruz geriye. Harikasın. Yine bir dimdik ol bakalım. Öne doğru çek kendini biraz. Ayaklarının üstüne güzel bas. Evet. Devam ediyoruz. Çok güzel. Dizini kırarak adım atıyorsun. Hadi. Son birkaç adımımız kaldı. Evet. Dimdik yap bir gövdeyi bakalım. Yine öne doğru gelmen lazım biraz. Ayaklarının üstüne bas. Şimdi videoya bir el salla.